Ebu Zer radıyallahu anh naklediyor. Bazı insanlar, ey Allah'ın Resulü, zenginler tüm sevapları alıp götürüyorlar. Çünkü onlar da bizler gibi namaz kılıyor, oruç tutuyor, ayrıca mallarının fazlalıklarından sadaka da veriyorlar dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala sizlere kendisi sebebiyle sadaka verme sevabını elde edeceğiniz bir şey bahşetmedi mi sanıyorsunuz? Şüphesiz her Sübhanallah sözü bir sadakadır. Her Allahu Ekber sözü bir sadakadır. Her Elhamdülillah sözü bir sadakadır. Her La ilahe illallah sözü bir sadakadır. İyiliği emretmek bir sadakadır. Kötülükten alıkoymak bir sadakadır. Sizden birinin hanımıyla birlikte olması da bir sadakadır buyurdu. Sahabiler, Ya Resulallah, eşimizle şehvetimizi giderdiğimizde bundan dolayı bize ecir mi var dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ne dersiniz? Kişi bu isteğini haram yoldan giderseydi günah kazanmayacak mıydı? Aynı şekilde helal yoldan bunu yapmasında da elbette ecir vardır buyurdu.